Partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bugün milletçe büyük onur ve gurur yaşıyoruz. Pandemi sebebiyle sokakları, meydanları coşku ve heyecanla dolduramasak da sevincimizi yürekten paylaşıyoruz. Değerli Hazirun, bugün milli ve resmi en büyük bayramımız Cumhuriyetimizin 97. kuruluş yıl dönümü. İstiklalimizin, bağımsızlığımızın sembolü Cumhuriyet Devleti bizim en değerli varlığımız. Çünkü ona ulaşmak milletimiz için hiç de kolay olmamıştır. Ardında çok büyük emek, gayret, sabır ve fedakarlık bulunmaktadır. Öyle ki şairimize "Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın" dedirtecek kadar zor ve çetin bir süreçten sonra elde edilebilmiştir. Bu sebeple başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, tüm şehit ve gazilerimizi minnet ve şükranla anıyoruz.